Montajı beğendiysen emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı uzatmadan iyi seyirler. Hepinize merhaba dostlarım. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Camille ablamızla oynuyoruz. Evet. Bildiğiniz üzere Camille gerçek hasarı sayesinde çok fazla hasar çıkaran bir karakter. Çok OP. Top lane main bir insan olduğum için de bu karakteri çok fazla oynadım. Çok hoşuma giden bir karakter. Karşımızda Darius var. Bakalım nasıl olacak. Aga geçen videoda benim sesim az gelmesine rağmen mesela Cebo'nun da sesi az geliyordu ama abi arka planda çalışan şeylerin çok sesi geliyor. Cebo'nun sesi duyulmuyor. Arkada çalışan televizyonun filan sesi geliyor Cebrail'lerin evindeki. Anlamadım gitti yani. Neyse işte bugün top lane'de Camille oynayacağız. Aga bir saat şunu alayım, evet. Şimdi Camille kısa hasar takaslarıyla lane'de kazanan bir karakter. Kısa hasar takaslarına girmemiz lazım bizim. Ulan o dedim kule vurmasın ben alayım dedim de kule inatla vurdu tuttu. Şimdi kısa hasar takasları ne oldu? Cemile'nin pasifi var abi. 10 saniyede bir geliyor. Karakter rakibi düz vuruş. Attığınızda bu şekilde böyle kısa hasar takaslarına girince Camille alıyor. Bu şekilde hızlıca hasar takasına giriyor ve W'm yoktu. Yani eksik hasarla bile gördüğünüz üzere Darius'a full can bir Darius'a çıkardığımız hasar. Darius kardeş. Burada Darius'u ben öldürebilirim. Kanka o son vuruşu at vurmaya geldiğin için zarardasın. Çiçeği bir de yedi arkadaşlar o. Beyz atacak büyük olasılıkla. Yo, atmadı. Şu an beni kule altına çekse bir şeyler yapar da. Sıçrası olmasa gireceğim de işte sıçrası var. Hmm. Bellissime monsieur. Çift wife için çok teşekkür ederim. Şunları yiyeceğim, beyz atacağım. Şimdi Darius gelir hızlıca pushlayacağı tutacağım da gücü yok ki o kadar. <laughs> Abi yani bak ya böyle free kill bayılıyorum. Yani bir an dedi Master Yi geldi, saçma bir sıçra attı, şu an çift buff'um var.
Yani gereğinden fazla güçlüyüm. Umarım takım fazla kasmaz. Böyle taşırım. Cemile'nin kasmış Cemile'nin takımını taşıdığını size göstermiş olurum. Şu an bana çok fazla minyon geliyor. Darius zaten ileride oynayamaz artık. Şu an ultim de var. Yok edeceğim. Direkt. Lane pushlamayıp ona <clears throat> biraz daha cezalandırabilirim. Ama bu kadar da tryhard olmayacağım. Darius abimiz yok. Şöyle lane'i ortada tutacağım. Lane onun altına gitmesin diye. Şu iki farmı bıraktım. Şu an her türlü lane bana pushlanacak. Çünkü bendeki arabalı minyon canı yarıya indi ama karşıdaki arabalı minyon canı full. Yani minyon istiyorsa gelmek zorunda kardeş. Bak Darius abicim. Abicim Darius. Bak minyonların ölüyor abi. <clears throat> Q'sunu yemeyeyim diye geri çıktım. W'mu tutturamadım ama. Ama bak abi minyonların gidiyor. Dur şimdi yine Master'ın gank alacağı tutar. Şu an ikisi de full can. Bir şey yaparlar yani. Git lan buradan. Azıcık duvara yaklaşsa. Dur bakayım. Evet, Q'nun ikinci pasını vurmaya değmez. Çünkü onun elinde de W vardı. Üstüne kuleye vursaydı zararda olurdum. Bu şekilde bak görüyorsun abi, Q'nun ikincisini de vurduğunuzda adam yok oluyor. Map'ten siliniyor. Gelir mi acaba ben öyle gitmiş taklidi yapsam? Öldürürüm şu an çünkü. Tamam, bu Darius öldü. Darius öldün. Öldün. Bam. Hızlıca animasyon iptal olsun diye Q'yu beklemedim full olmasını. Hızlıca nasıl Ignite'i koyduğum için şöyle hızlıca. Ulan ne yaptın? Şöyle abi bize afık mı var lan? Ulan be. Afık kalaydın. Şuradan barikata asıl dur lan. Yok yok edebilirim ben kuleyi. Yani minyon yok ki ama. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Gidiyorum ben. Şu an üçlü kuvveti bitirdim. 1000 gold da artımız var. Ayakkabımızı da çekeriz. Hareket hızı üstünlüğümüzü de kurarız. Stonks. Can çalma ayakkabısı alacağım. Bu kadar kasmışken defansif bir ayakkabı almak zarar olur kardeşim. Darius ezmişken daha çok ezerim. Git lan bu mahalleden diyeceğim şimdi kardeşimiz. Dışacağım. 2 level fark yemiş. Lane'ini pushlarsa belki kuleye vurmaya gelir. Ben de arkadan bilirsiniz.
Darius kardeş. <laughs> Ananı avradı. Abi diyordum bu Darius nereye gitti? Haritadan bakacaktım. Darius uçmuş amına. Şu an Darius kule altından bir adım dışarı atmaz. Abicim azıcık delikanlı gibi savaş. Şu an karşı takım 3 kill kimde var? Zed'de ikisi Zed'de. Neyse Z Sur'a hayır verir. Darius. Ben ormanda Master Yi'yi mi sıkıştıracağım diyeceğim de Orman Master Yi'ye bir fizanda. Selam kardeş. <laughs> Bakalım ne tepki verecek. Ciddi söylüyorum. Benden ne kadar korktuğunu test etmek için yaptım bu arada onu. Eğin gözü ikinci zaman duvarda bir saat kaldım. <laughs> İkinciyi vurayım diye Q'ya kafa attım. Ben gidiyorum kardeşim. Bir de gidiyorum. Zed'i keseceğim diye. Zed kule altında. Darius yok lan. Ana Darius yok. <laughs> İşte bu da kasmış bir Cemile'nin gücü. Kardeşlerim. Şu an o Darius afık kalacak. Bilmiyorum, belki kalmaz, dereceli maç. <clears throat> Ben olsam kalmazdım da abi. Abi şu an Darius'u çok pis acıdım ya. Tamam, kuleyi de açtık. First Tower iyi gold gelir. Şu an baitlesem mi şurada? Bence gelir Darius. Lan aa ikinci Q'yu atmadı karakter. E bu oyunda şimdi LoL kafasıyla giriyorum. LoL'de biliyorsun E'yi çok daha uzağa atabiliyor da bunda E'yi fazla uzağa atamıyor karakter. LoL'deki kadar. Fazla şey yapamıyorum. Karşıda ne oluyor lan? Bizim bot hayırdır, şekil mi yapıyoruz lan? İkinci item bu arada Death Dance alacağım. Aslında 3K gold var. Death Dance alsam mı diye düşünmüyor değil de değilim. Salın lan adamı. Amık evlatları. Beyz atıyorum. Kardeşim ben. Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin? Ha delirdin mi amına? Salah. Kanka bende 3K gold var oğlum. Ben dalar mıyım oraya? Şu an cebimde 3K gold var. Ben base diyorum. Death Dance alacağım.
Buradan Sterak. Sterak kardeş. Tam Sterak'a gidiyor zaten kendisi. Sterak alalım. Sonrasına bakacağız. Şu an Darius gözükmüyor. Darius kardeş çok afık, şey çok geride oynuyor zaten. Afık mı kaldı acaba? Bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu o kadar izliyorsunuz. Kanala abone olmuyorsunuz falan. Ayıp la. Oğlum o kadar emek veriyoruz la. Bir abone la. Bir beğeni la. Beğenin la videoyu. O kadar uğraşıyoruz sizin için, bir videoyu beğenmezseniz ayıp edersiniz. O bizim Darius. Çık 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 çık. Bunu bak kör atışı tuttum, bunu almak zorundayım. Kaderimde bu varmış. Ben gidiyorum. Darius kardeş. Bizim takımda izlen yok mu ya? Aslında bizim takım iyi değil. Bir tek bende killer var lan. Git lan bu mahalleden. Şimdi Darius falan gelecek, durun onlara gangbang yapacağım. Şş, bak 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 hain pusi. Gelin bakalım. Nereye kaçıyorsun amık evladı? Git lan bu mahalleden. Dur bir saniye Zed abim. Abim Zed. Yedin Slov evlat. Hayır, nereye kaçtın çok merak ettim. Bak ciddi söylüyorum, çok merak ettim. Hayır he, sonra. Bu arada şeyi attım ha, ultiyi kaçmasın diye attım. Yok, bir amacı yoktu. Şu lane'i pushlayayım. Sonra Darius abime gideceğim. Darius abim nerede? Abim Darius. Dari abim. Manamaz. Şunu mana. Darius abi. Abi Darius. Oğlum nerede lan? Abi çocuk Blitzcrank varken bile geri çıktı. Ben de çıkardım büyük olsa. Derdim arkasında bir yavşak vardır. Ne dedi lan o? Müslüm babanla beni ona da sövdürdün. Oç. <laughs> Ben gidiyorum Zed'e. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Eee. Bak tam W attı, inandı kaçacağı zaman o sıra koydum ultiyi. Nereye attın lan?
Şöyle goldları bir çalalım. Tamam, ben gidiyorum. Starak bitti. Oyuna Tiamat gelmeli mi? Diyeceğim de çok milyon olmuyor ya. O yüzden gelmez. Şimdi aga ben bu kadar kasmışken diyorum ki hasar kasmaya devam edelim. Koruyucu melek alalım. Hasar. Öyle dedim, zırhı falan çok sade olacak. Son item'ı da ne alırız biliyor musun? Karşıda can çalması olan da yok. Var. Yok ama var. Şimdi hiç ağır yaralık bir durum görmüyorum ya. Git lan bu mahalleden. Birisi gelse ayrık açık açılsın birisi. Direkt o minik kafasını koparacağım. Bir kişi bak. Görüyorlar beni. Oğlum salak mısınız? Bak bu tür durumları görünür belli etmeyin. Bana 3-4 kişi dalın. İndirin beni bak. 6-0-2'yim. Şu an çok pis shutdown veriyorumdur. Gözüküyor mu lan shutdown verdiği? Shutdown verdiğin gözükmüyor. Şu an bunlar nerede acaba? Neredesiniz oğlum amına? Neyse açalım şu kuleyi. Zaten milyonlar açacak. Oo, Master Yi abim öldü. Öldün abi. Öldün abi. Dollar abi burnunu açacak. Hız alalım. Aldığımızı uçuyorum. Uçuyorum. Uçuyor yıldızlara müptezel. Lan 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 beyzat. Denene. Oğlum o kadar boşuna mı hareket ettim lan ben? O kadar şeyi boşuna mı yaptık lan? Şu an çok sakin bir oyun geçiyor. Hadi abicim azıcık gelin de kill alayım ya. Birazcık katliam yapmam lazım benim. Kasım bile ne yapabilir diye video çekiyoruz. Aga bu ne? Aha öldün. Öldün kardeş. Öldün kardeş. Ulan ikinci Q vur. E'yi tutturamadım ki. E'yi pazara attım. Hop. Ben kaçıyorum. Canım bayağı azdı. Karşı takım survar mısın oğlum? Salak salak konuşma. Video çekiyorum. Mal mısın oğlum amına? Koruyucu melek de bitti. Ben bak aga. Buradan gargoyle alayım. Dayanıklılığım olsun. Son item'ı Draktharr alalım. E'imle fazladan vururum.
Kardeş kim kimsenin anasını sikemez burada kardeş. Zaten ben bu build'i fullleyeyim, direkt oyunu bitiriyorum oğlum. Benim prensiplerim öyle. Vayne kardeş. Vayne kardeş, öldün kardeş. Çalamadım kardeş. Kardeş biz de tank eritiyoruz kardeş. Ne amına? Bal. Lan geri zekalı bir de E attı ha. O ara benim dedim niye öldü oğlum o? Anlamadım. Uzar uzar kardeşim, geri çek. Abi geri çekilin ya. Ben burada video çekiyorum ama ya. Kule olduğunu alayım bari. Tamam, geri çık. Şu meler meler adamlar doğdu bak. Yas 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 kri. Oğlum ben bu build'i fullince bitireceğim oyunu, size rahat olun. Çık abi. Abicim çık. Karşı takım inandı ha burada bir maç alacağını. Şöyle şunu da alırsam Draktharr yine bitmiyor ama. Şöyle minyonları pushlayıp kule açayım. Tamam mı? Oradan base atarız. Draktharr'ı bitiririz. Aa, eyvallah ciğerim. Ama adam oyuncuyu biliyor. Direkt bana tebrik ediyor. La benim manam bitti. Eline sağlık. Eyvallah ciğerim eyvallah. Eyvallah. Cemile sen misin lan? <laughs> Ay, mal. Oğlum el alemin lafını öyle atlarsan böyle cevap versin. Neyse ben buradan Dar Zed'i bir kere daha öldüreyim. Lan ne oluyor ama? Şşş, beni görmedi. Beni görmedi. Neyse dur, full build olalım da. Base atacağım, full build olacağım. Ondan sonra oyunu bitireceğim. Oyun çok uzadı. <laughs> Evet, bugün sayemizde bir kişi daha reportlandı. Evet, full son seviyeyiz. Build'imiz de full. Şu an çok sağlamım, çok güçlüyüm. Her şey bende. Şu an teklemeye gidiyorum birini.
Abicim azıcık yaklaşaydım be. Dur bari, şuradan şöyle bir kuleyi açalım. Şöyle aç kuleyi baba. Lan oli. Hey! Ölüyordum amına. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hiç ölmeden oyun bitirdik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi la işte la, beğendim ve abone oldun. O kadar emeğimiz var. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.